Kafana düşsün senin.
Kenan Demirel. Osman'ı alamamış çünkü buradan da ayrılamıyor. Alamayın. Bak, bak bir abla çocuklar bir bayrak getirecekler şimdi.
Şimdi hareketlendi biraz.
Bir de şöyle yapayım mı? Çok teşekkür ediyoruz. Çok kıymetli bir e, davranış. Aferin sana. Bir alkış istiyorum. Denge uçurtmasını verdi. Bak sana neler yapıyoruz şimdi, gel. Aman yarabbim. Gel. Gördün mü?
Sağ ol, merhaba.
Aferin sana. Hadi bakalım. Kevser annemiz de bir geldiler az önce. Birazdan tekrar havalandıracaklar rüzgara göre. Dikkatli olun lütfen. Ödül törenimiz için hazırlıklarımızı tamamlayalım arkadaşlar. Pantolon giydi. Öğretmenin adını söyle. Necla öğretmen. Tamam. Necla öğretmen. Tamam. Şimdi burada bekleyelim. Fatih. Yalnız göndermeyelim. Utanmadım kızımı. Fatih. Bir eşlik edelim ona. Yani her pikniğe gidildiğinde mutlaka o uçurtma yanımızda olurdu. O zamanlar tam
Evet.
Biz çocuklarla işte uçurtma uçurtmaya geldik ve yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımızı kutlamaya geldik. İşte şenlik, coşku güzel oldu yani. Çok çok güzel, çocuklar çok güldü, eğlendi.
Nasıl geçiyor peki?
Geziyoruz işte.
Sık sık geliyor musunuz buraya?
Evet, geliriz.
Hı hı.
Evet evet geliriz çocuklarla yani.
Bugün hava da güzel, Cumhuriyet kutlaması ile birlikte.
Evet, çok mükemmel oldu gerçekten.
Hı hı.
O, okulda da kutladık, burada da kutluyoruz. Güzel oldu yani.
Koşuyor.
Biz buraya her gün uçurtma uçurtmak için geliyoruz ve burayı çok seviyoruz. Seka Park bizim için en güzel şey ve biz burada çok eğleniyoruz.
Sürekli uçurtma uçuruyor musun peki?
Evet.
Ne zamanlar?
Ee, çok zamandır oldu.
Okul
Hafta sonları. Öyle yapıyorum işte.
okul olmadığında öyle mi?
Evet. Cumartesi, pazar günü hani şey gidiyor ya, o yüzden giriyorum.
Evet. Uçurtma yapabiliyor musun?
Uçurtmayı biliyorum ama şu an e, kal kalamadı diye getirecekler. O yüzden.
Evet.
Uçurtma uçurmayı öncelikle çok seviyorum.
Evet.
Ve bu kadar yükseğe uçurduğum için şimdi çok mutluyum. Ee, her hafta sonu buraya geliyoruz, antrenman yapıyoruz.
Kendin uçurtma yapabiliyor musun?
Evet, tam on beş dakika sonra bu kez on kilometre
Kendim yapamıyorum.
Kim yapıyor?
parkurunda derece giren sporcularımızın ödül
Ee,
Baba.
törenini gerçekleştireceğiz.
<laughs> ya babam yapıyor ya da böyle alıyoruz.
Şimdilik mola veriyoruz. Dile kolay çünkü.
Evet.
Katılım o kadar yoğundu ki.
Ee, mutluyum yani.
Ne zamanlar uçurtma uçuruyorsun?
Ne zamanlar? Hafta sonu genelde.